Sonraki olay da şu. Ya ben bir gün duştan yeni çıkmışım. Yemin ediyorum sana bak modumu da ya anlatacağım bunu, tamam anlatacağım. Şimdi pezevengin diline düşeceğime kendim anlatırım. 2018-2017 yayınlara yeni başladığım zamanlar bir haftalık falan yayın açmadığım bir dilim var. Olayı anlatıyorum size.
<laughs> Niye açmadı acaba?
Olayı size anlatıyorum niye olduğunu. Olayı anlatıyorum. Baba.
Anlat, götünü yardırıyordun en son.
Telefon çalıyor bir dakika. Olay <clears throat> anlatıyorum. Baba duştan çıktım. Üzerimde böyle bornoz ama önünde bağlamadım yani. Şöyle açık, tamam mı? Hani çıplak tamamen. La evde de tekim yani. Bu benim ilk ev. Hani ta küçük olan ev vardı ya, oradayım. Olayı da bak size canlandırıyorum ya. Gelişi de canlandıracağım. Bu benim, şurası benim mutfak tezgahı diye düşün. Tamam mı? Burayı mutfak tezgahı diye düşün. Evde şöyle gittim. Bak. Şarkı devam ediyor. Böyle müziği açtım hoparlörde falan. Ulan gittim, canım Nesquik çekti. Süt ısıtacağım, tamam mı? Sütün altını açtım. Dans ediyorum ya bir yandan. Süt de kaynadı. Ben de döndüm işte diş fırçala, böyle kaşlar maşlar bakımlar bir şeyler falan filan, saçları taradım bilmem ne. Bornoz var. Şurası şöyle açık yani. Buralarım kapalı. Şuradan aşağı hani şu bölgede dahil olmak üzere açık aşağı doğru. Ulan süt kaynar süt.
Yarram falan görünüyor.
Tamam mı? Her yerim ya ortada. Kaynar süt baba. Sütü aldım. Elimin teki tiremedi. Çok koymuşum. Şöyleyim ya bir de. Süt şöyle döküldü. Elim yani şöyle kaydı, tamam mı?
Havlu.
Şuradan aşağı bak, şu göbeğimden aşağı doğru bir yanma. Birden oynatmaya başladım şöyle kendimi sallıyorum falan ama evde bir dışarıdan birinin izlediğini düşün ya, camlar falan da benim full açık ya. Düşünsene biri böyle büllüğünü sallıyor falan evin içinde. Öyle gibi bir görüntü var, anladın mı? Döktüm baba. <clears throat> Nasıl yanıyorum? Bak nasıl yanıyorum ya. Öyle böyle bir şey yok bak. Böyle bir olay yok. <clears throat> Geberiyorum ya. Evde tekim. Herhangi birine anlık olarak ulaşamam. Aşağıya aradım güvenli. Abi dedim bana acil taksi çağır. Acil dedim bana hastaneye gideceğim. Hatta dedim ambulans çağır bilmem ne. Son dedim ki taksi çağır. Taksi var önünde dedi. Dedim taksiyle direkt gideyim. Taksiyle lak diye gittim. Baba yanmış burası. Bak şuradan aşağı.
Bornozla mı gittin?
Yo yo hemen üstüme falan giyindim bir şey ama altıma don giyemedim. Ulan düşün nasıl yandı bu bölge, anladın mı? Süt lan, bir de kaynar süt diyorum ya. Bak ondan sonra gittim baba.
Anladım.
İlk bir şey aldılar böyle pansuman bilmem bir şey işte. Dedi ki şimdi bakacağız yara mara dedi yani şu an yanık var lan, yanık bildiğin yani. Hani iyi ki kendisine gelmedi.
Kaç derece Kemal? Kaç derece?
Olayın kendisine gelmedi, anladın mı iyi ki? Bir de dediler sıcak su çekme yapar falan dedim. <laughs> O zaman kaybolacak herhalde.
<laughs> Dedi ki yani şuralarımda var. Şuralar şimdi yayında da tam şey yapamıyorum. Ulan sonra dedi ki haftaya falan gel bir de hani cinsel bölgeyi de dedi bir kontrol edelim dedi. Ulan doktor adam tamam mı şimdi? Baba sıkıntıya girdim ya şimdi o acıyla o gün şak diye indirdim.
Okumuş kadın.
Baktılar herhangi bir sıkıntı yok ama şimdi haftaya kontrole gideceğim falan ya. Ulan ondan sonra sıkıntıya girmeye başladım. Ya baba kendi kendime düşünüyorum tamam. Jurox'a da onu anlattım, pezevenk bak burada şey yedi. Baba kendi kendime şunu düşünüyorum. Bak çocuklar da şunu soruyor. Ya diyorum herhangi bir sıkıntı yok. Bak utanmam, indiririm, bir sıkıntı yok da. Şimdi kontrol ediyor. Kontrol ederken de şöyle bakıyorlar. Tutuyorlar. Ya tamam bu tıp da yemin ediyorum. Hani ben alışık değilim.
Sen oğlum niye bize şey dedin ki ayıplarlar mı lan Jurox dedin ki o gün, ben anlamadım amına koyayım.
Oğlum tamam da ben nereden bileyim ya. Dedim ki Jurox'a farklı bir tıraş yapayım mı dedim ya. <laughs>
Orospu çocuk bana diyor ki salak bana diyor ki kanka yıldız resmi mi çizsem diyor.
Dedim saç yandan atıp boyatayım mı dedim olmaz. Yıldız falan mı çizsem dedim, süperstar falan öyle bir şey hani şekil mi gitsem dedim yoksa normal hani hiç dedim şey mi yapmayayım. Sonra ulan neyse çocuklarla konuşuyoruz. Baba sıkıntı şu, tamam tıbbi olabilir, şey olabilir. Şimdi hocam da erkek bir hoca tamam mı? Ulan diyorum Jurox bak en son Jurox'a açıldım bu Eray Meray dalga geçer diye aradım Jurox'u dedim. Hani dedim ya bu yani korkum şu dedim, indiririm indiririm sıkıntı yok da dedim yani. Hadi dedim bir oynama olursa. Adam şimdi dedim yanlış anlamasın.
Oldu da. <laughs> Oldu da.
Dedim şimdi adam dedim yanlış anlamasın dedim ya. Olayı dedim çok farklı yere gitmesin falan. Jurox da diyor günde diyor kaç tane tutuyorlar seninkine mi kalıyor? Böyle pis bir şey muhabbet geçiyor anladın mı?
Öyle oğlum ama mantık olarak öyle.
Hani o adamlar için diyor tıp diyor bu ya.
Adam günde kaç tane tutuyor yani.
Yani olsa da olmasa da diyor. Hani sen de diyor kendini tanımış olursun falan diyor bana. Ya ne alaka Jurox diyorum yani bu.
Oğlum bir de Kemal onların mülakat yemini var.
<clears throat> Mülakat yemini ne oğlum ya?
Hipok neydi? Bir şey yemin.
Hipotenüs müydü? Hipokrat mıydı?
Öyle <laughs> bir şeydi galiba.
Lan tam da bunun yeminle ne alakası var? Şaka mı yapacak adam o an? Allah aşkına. <laughs> Hani düşün. <laughs> Adam ne yapıyor? Şaka mı yapsın? Bir şey arkada eşine dostuna mı anlatsın? Adamın zaten olayı o, anladın mı? Tıbbi her şeyi sağlık açısından görüyor yani.
Tabii canım. Tabii canım.
<clears throat> Benim de o gün dediğim şuydu.
Öyle.
Ya herkes de olur böyle bir şey yaşarsa, anladın mı? Yani ulan bir sıkıntıya girdim yani. Herhangi yanlış bir durum yaşansa ne yapayım edeyim falan diye. Piç bak geldi burada iki götüyle dalga geçtim diye geldi hemen meze etti burada konuyu.
E ne oldu? Sen de beni meze ettin. Ben de seni kendi yayında meze ettim yani.
He, bir dipnot da geçeyim arkadaşlar. Çelik gibiymiş, herhangi bir sıkıntı yok. <laughs>
Gayet işlevini görüyor.
Dedi ki hiç dedi bu nasıl bir şey dedi ya böyle dedi. <laughs> Bu da başkasının başına gelse dedi böyle olmaz dedi. Vallahi diyorum. <laughs> Severim diyor. <laughs> Ondan sonra da broşür verdi işte. Şey işlemi, büyütme işlemi diye öneririz dedi yani. Juros'a götürdüm ben de.
Broşürde ne var?
He?
Topluca yaptırdık Erik Dalı olarak.
Broşürde ne vardı?
Yaptırdı. 2017'de mi ne yaptırdık Cem biz? <clears throat>
Böyle boy boy yarak mı seçtiniz kitaptan?
Ya ne bola amına koyayım. Kanka bizde değişik bir hastalık varmış. Bizimki 5'e kadar çıkabiliyor.
Allah Allah. 5 ne lan?
Santim.
5 santim mi?
He.
Yeterli oğlum. <clears throat>
Sen düşün kaçtan çıktı?
O ne lan etmene gibi?
Sen düşün artık kaçtan çıktı acaba?
O büyütülmüş hali.
Yeter işte yani.
Tabii canım.
İnşallah bir o kadar da içeride vardır.
Ulan sonra diyemiyorum da benim bir <clears throat> tane yayın vardı ya arkadaşlar böyle.
İçeride olunca kıl dönmesi yapıyor işte.
Ananı sikeyim. Pardon, çok özür diliyorum, bir öksürdüm. Bir tane bir yayın vardı ya. Böyle geriden durmuşum da bir altımda kırmızı bir şey var. Şöyle falan durmuşum bir. Hani şuradan bir şey var şu tarafa doğru. O fotoğraf bir ara paylaş. Hatırlıyorsunuz mu? Düşman götüne falan diye mizah yapıldı falan böyle. Baba ben o sıralar altıma boxer giyemiyordum. O sıra <laughs> sürekli pansuman bilmem ne bir şey hani. Yanık bildiğin. Lan bir de şöyle bir şey. Hani damla damla döküldü ya. Hani göbekten oraya damla damla döküldü. Ulan yanıklar var şöyle şey. Burada böyle bir adacık var. Burada böyle bir adacık var. Anladın mı? Hani bölge de büyük. Anlatabiliyor muyum? Oğlum seksi ama be mi? Ya bir siktir git, ne anlatıyorum ben adama diyorum. Yandım diyorum, şey diyorum. Oğlum seksi ama be yazmış. Tövbe yarabbi ya. Burada bir sorun da anlatamaz olduk ha.
Kemal. Kemal.
He. Geçti oğlum, geçti.
Ya puding yapsaydın.
3 yıl önceydi. 3 yıl önceydi, geçti o.
Kemal ya puding yapsaydın.
Puding mi yapsaydın?
Ya o kaynar süt değil de kaynar sütle birlikte puding olsaydı. Bir de böyle düşün.
Ya patates püresi olur.
Oo, o zaman var ya. O zaman seni arardım, iyi gelir yalardım o zaman alışkan. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Yapıştırırdık ha vallahi var ya Erik Dalı olarak.
Sen o videoların hastasısın zaten. <laughs>
Cem gelir miydin lan yardıma?
Bir şey beni aramazsanız
Aley kızım bunları dinletme ha, Aley kızım oradaysa.
Ya orospu çocuğu bu konunun üstüne Ale kızım ne <laughs> yapıyor musun?
Hayır, hayır öyle demiyorum, hayır Aley kızıma dinletme diyorum.
Alan üstüne.
Şurası yanlış.
Lan oğlum nasıl dinletmiyor? Hoparlörü aldım, telefonu dinliyor. Yayın zaten kaç bin izleniyor yani. Allah Allah.
aramızda lan aramızda tamam.
Aramızda chatten çıkmaz lan.
<laughs> Öyle şaka ya.
Hemen çıkıyorum.
<clears throat> Şaka olarak yani.
Chatten çıkmaz. Çıkmaz, chatten çıkmaz.
Bunu nasıl açıklayacaksın peki demiş Maka. O ne? Hacı bu. <laughs> Oğlum o zaman giyemiyorduk işte, anladın mı? Boxer'ı. <laughs> Ya benim baba tarafı Adıyaman ya.
O ne ananı sikim, o ne ya, o ne ya? Oğlum o broşür bir bana mı yaramadı, ananızı sikeyim ya.
<laughs> Benim baba da benim küçük Adıyaman'da. <clears throat> Tövbe yarabbim.
O zaman ben şunu yapıp gidiyorum izninizle.
Tripod Kemal ne ya? Oğlum bak böyle şeyler çıkartma.
Ölüyordum sandın ya. Hep üzerime alındın ya.
Yapma yapma oğlum bak.
Seni çekme yandan.
Bilerek ileride dur. Bundan uyarı yedim, yapma bak yapma. Bunu yasak bize aynı.
Harbi mi diyorsun?